Haydi. Kış kış de. Tamam.
Anam da burada.
Heh, o karpuzu al. Büyük karpuzu al. At onu yere, at onu. Heh. Hayır hayır. Üsttekini al. Sadece üsttekini al. Tabak orada kalsın. Üstteki bir parça karpuz var ya, bak karpuz karpuz. Mehmet karpuz. Karpuz alır mısın? Karpuz al, karpuz. Aha aha karpuz. Bak yedikleri karpuz var ya. Tasın içinden al, tasın.
Hı?
Tasın içinden bir tanesini al, ileriye götür. Ha onu. Onu alacaksın. Ayağınla değil, ayağınla değil. Elinle, elinle oğlum.
Ana alo. Alo yemete.
Ha öyle yap. Ters çevir şimdi, diğerleri de yesin. Ha ileriye götür biraz. Tamam yeter yeter yeter.
Ay.
Yeter, güneşte kalmasın, gel. Bak nasıl yiyecekler şimdi. Hepsi yiyebilir.
Bak.
Tastan da birileri yesin yani.
Anne bak yemo.
O oraya mı kaçıyor?
Yemo. Ben de yemo.
Yemesin, ne yapak ki?
Bak. Bunlar yok. Bak içinden aldı ki anne. İçinden aldı. Bak büyük. Anne.
Hı hı.
Büyük.
Evet. İşte öyle yiyorlar.
Anne bak bak büyük.